En son kaçıncı kişi girmiş geçen yıl tıbba?
49.874. Kişi girmiş.
50 bin zaten şey var.
En son 50 bin baraj var ama dolmayan yerler de var yani.
Hı hı.
Sadece öyle yani hemşirelikte 15 bin kontenjan var.
Hmm.
Ebelikte 3690 kontenjan var. Ama bunlarda bile dolmayan kontenjanlar var. O her zaman olacaktır yani artık her bölümde edemiyor zaten.
50 binden aşağı sıralama sadece tercih edemiyor. Onu söyleyeyim.
Yapamıyor.
Ayşe diyorsun ki ben kazandım listeme yazdım, gitmedim, OBP'm kırılmıyor diye biliyorum. Yok, kırılıyor yani.
İşte yanlış biliyorsunuz yani.
Yanlış biliyorsun. Sakın istemediğin yere yazma.
Çok fazla öğrenci var bu bilgiye sahip olan. Hocam ben diyor yerleşmem diyor, kayıt yaptırmam diyor.
Hı hı.
Öyle bir şey yok yani.
Evet.
Sen kayıt yaptırsan da yaptırmasan da senin yerin dolmuş orada. Yani sen birisi senin yüzünden gidemiyor oraya.
Hı hı.
Yani sen gitmediğin zaman da orası boş kalıyor. Boş kalan kontenjanlar bu yüzden boş kalıyor.
Evet.
Yani aslında hayır yani 2,5 milyon öğrenci aslında hedef kitle değil aslında.
Yani tercih yapmış, yerleşme ama kayıt yaptırmamış. Çok kayıp oluyor.
Yani belki bunun 700 bini 800 bini öylesine sınava girenler, kendini denemek isteyenler vesaire vesaire vesaire.
Hı hı.
Onların bir kısmı da tercih yapıyor. Bir şekilde yapıyor yani tercih.
Evet.
Ama gitmiyor.
Evet yani bu evet.
Kontenjanlar bu yüzden boş kalıyor. O yüzden her yıl ek kontenjanla çok ciddi bir sayı öğrencini bekliyor vesaire.
Evet. Bu sene tabii ilk baraj da düştü. Onun da avantajı var bu. Daha çok genç tercih yapacak.
Evet, tercih yapma hakkına sağ evet, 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 evet.
Bize Celil Hocam çalışmıştı, o rakamları paylaştık da bolca.
Ama işte yığılmaların olduğu alanlarda onlar olabilir. Yani o limitlerde evet, evet.
Rakip çok olabilir yani. Hmm. Yani orta ve alt segmentte savaş büyük olacak bu yıl.
Yığınsal büyük olacak.
Öyle bekliyoruz.
Evet.
Üst tarafta zaten hep kanlı.